İnsanın berbat oynadığını hissetmesi ne korkunç şeydir bilemezsiniz. Martıyım ben.
Dur, yakaladım seni haydut. <laughs> Eyvah, benmişim yakaladım.
Ne güzel Vilisbitin. Yeni mi oldun?
Yani Arnavutça demek istiyor ki o aşağılık sefil Boris Anoroski Petrivistukuç'u yakaladığınız için çok teşekkür ederim. Söyledim.
Kocalık görevini tümüyle unuttun mu yani şimdi? Daha aşkının baharında çürümüş olabilir mi bahar çiçekleri aşkının antifonus?
Ama şimdi çıkıyoruz bu delikten Andrea. Büyük bir hızla hem de. Geçti artık. Yeni bir çağ başlıyor.